Arkadaşlar küfür etmeyin ya, küfürlü konuşmayın. Ha harbiden böyle küfür etmek istiyorsanız, aleyküm selam Ramov. Harbiden birine küfür etmek istiyorsanız, yani yiyorsa o adamı karşınıza alın, o adamın gözünün içine bakarak küfür edin, anladın? Böyle çok basit. Vallahi ben de giderim ha böyle sahte hesaplarla. Yok bilmem senin ananı, yok bilmem senin şerefini bilmem. Çok basit vallahi. Ama bak haşa huzurdan burada ablalarım abilerim var, özür dilerim. Hani tuvalete gidiyorsun ya, donunu indiriyorsun ya. Bacak aranda üç şey var ya, hiç şeyden utanmıyorsan o bacağının arasındaki üç şeye bak, o üç şeyden utan. Eğer edepsizlik yapma. İnanmıyorsan siktir olup çık. Neyse şimdi kalkıyorsun 3 kişilik koğuşlarda. Kalkıyorsun. Kardeş kalk, 3 kişiyiz. Sen bulaşık yıka. Sen yerleri süpür. Ben masaları. Yok önce bir kahvaltı yapalım. Önce bir sigara. Ya kardeşim bir kalk bir temizlik yapalım. Temiz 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 yerde daha güzel olur. Danimarka'ya selam olsun. Yani temizliğin içinde kahvaltı edelim daha güzel. Yok. Ya gidiyorlar zıt oluyorlar gardiyanlarla. Ne bileyim işte. Yine en iyisi tek kalmak. Anladın? Allah'tan beni bu cezaevine kattılar. Ben 2015'te başka biriyle yattım. İki kişiyle, üç kişiydik. Adamlar ne kadar pisti. Muş'a selam olsun, biraz hoş geldin. Ya kardeşim şimdi vursan günahtır. Vurmasan bir dert. Kardeşim gözünü seveyim kalk bir temizlik yap ha. Oğlum ben sana da yaptırmıyorum. Tövbe tövbe, ben nasıl birine yaptırırım? Kalk, bulaşık sana zor mu geliyor? Bulaşığı ben yıkayayım. En kolayı sana ne geliyorsa en kolayını sen yap. Ben zorunu ben yap. Yapmıyorlar abi, ne yap? İmansız adamın bereketi mi olur koğuşunda? Vallahi billahi. Adamlar gidiyor. Bazıları da var. Non, je suis pas fleuri. Non, j'ai jamais fait fleuri. Muşluyum, Geblo Muşluyum. Mersin doğumlu Muşluyum kardeş. Adamlar gidiyor. Aylık et, met, yiyecek, içecek erzak alıyorlar. Anladın? 1 kilo eti bir yemeğin içine katıyor. 2 kilo eti bir yemeğin içine katıyor. Kardeşim şunun sebzesi de var. Vallahi siz şimdi diyorsunuz yani et, met, ayıptır, anlatma. Vallahi detaydır ama anlatılır. Yani anladınız ne demek istediğimi? Kardeşim kalk bir adam akıllı bir kantinini al. Kalk adam akıllı bir temizliğini. Olmuyor abi, olmuyor. En iyisi tek kalmak. Kendi ağız kokunu çekiyorsun. Kendi temizliğini, kendi pisliğini temizliyorsun. Ah ouais, dey, t'es en prison toi aussi, courage mon reuf. Telefonunu güzel sakla dey. Vallahi gel o telefon. Yüzümü 2 hafta gösterdim. Başıma kalmadı. Gelmedi kalmadı. Urfa'ya selamlar Serdar abi, hoş geldin.
Asya, ben Türkiye'de yaşamıyorum ki kızım. 20 yıldır Fransa'dayım ben. Annem babam var mı? Var var abla, çok şükür var. Yayın yükseldi. İyi ki yayındır ya. Türk iş. Ama yükselir birkaç güne kadar, eskisinden fazla olur. La Jok sen misin Jok? La sen daha cezaevinden çıkmadın mı Jok? Ah ouais frérot, Allah yardımcın olsun. Daha 5 yıl ha. Hangi cezaevi? Fransa abi, Fransa. Merak ettim abi, bir kere göster. Vallahi göstermem Geblo. 2 hafta gösterdim, başıma gelmedi kalmadı kardeş. Abim bir taraftan. Cezaevinden değişiyor. Yok abi, ne işkencesi. Yo yo abla ya, üstünde şey var, merak etme. Ha de kendine iyi bak ha. Telefonunu güzel sakla gündüzleri. Dışarıdan çok gördüm. Valla ayı düşeremesi sarma var ya, sarma. O üzüm yaprağından yapılan. O bir de tarhana çorbası. Olsun şöyle maton olsun. Lav sorma de, yemin ederim ha. Yemin.